Arkadaşlar Jenga, Jenga
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Selin'in sihirli ellerimle ve sihirli buradaki malzemelerimizle, tarağımızla, düzleştiricimizle Selin'in saçını yapacağız.
saçını ve Jenga getirdim.
Bir de janga var arkadaşlar. Bu neyliydi Selin?
Dubai çikolatalı. Oo.
Oy, aç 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 aç.
Metro gibi.
Oo arkadaşlar hem metroya benziyor, hem böyle Antep fıstıklı, hem böyle şeye benziyor.
Hmm.
Neydi, Dubai çikolatasına benziyor. Ben bundan yemiştim arkadaşlar. Çok güzeldi.
Yesene. Ya.
Isırıyorum Selin'e bakarak. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şunu şuraya şöyle koyacağım arkadaşlar. Şimdi Selin'in saçını istediği model yapalım. Selin'cim hangi model istiyorsun saçlarını?
Hmm.
Hemen söyle.
Arkadan bırakacaksın, iki tane yapacaksın.
İki tane ne?
Yuvarlak.
İki tane hemen yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar Selin'in saçını. Hazır mısınız? Hokus pokus diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Selin'in saçını beğenecek misiniz? Önce düzleştireceğiz. Sonra arkasından saçlarımızı yapacağız. üç, iki, bir.
Anne orada parmak oldu.
Ne? <laughs> Hayır kızım.
Ya şöyle yapacaktım, orada parmak yaptım.
Ne mi yaptık? Bir ve sıfır. Arkadaşlar şimdi Selin'in saçı bitti. Açıyorum. Açıyorum. üç, iki, bir. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Arkadaşlar saçlarını böyle buradan topladık. Düzleştirdik. Ve bu hale geldi. Ben çok beğendim senin saçlarını. Arkadaşlar tokalarının güzelliğini de görüyor musunuz yalnız?
Anne kendine bak. Seni çek.
Kendime mi bakayım? Ben sakın beni gösterme, benim saçlarım çok dağınık.
Hayır, sana göster.
Ne? <laughs> Ama yine de güzel çıkmışım. Kötü de çıkmamışım yani Seloş. Evet arkadaşlar, Selin beni çekiyor. Ben Selin'i çekiyorum.
Nasıl, nasıl olmuş anne?
Ve <laughs> çok tatlı olmuş değil mi arkadaşlar? Kanalımıza abone olun. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.